Uzak diyarlarda Filipin mitolojisinin derinliklerinde gizemli bir hikaye anlatılır. Yedi Parlak Ay ve Bakunawa hikayesi. Hikayeye geçmeden önce Bakunawa ve Yedi Parlak Ay nedir onu anlatmak istiyorum. Bakunawa'nın tutulmalara neden olduğuna inanılır. Antik çağlarda sömürge öncesi Cebulular, yüce tanrıları Bathala'nın ve Visayan geleneğinde kaptanın gece gökyüzünü aydınlatmak için 7 adet ay yarattığına inanırlar. Güzelliklerine hayran kalan Bakunavalar okyanustan yükselip ayları bütünüyle yutar. Bathala'yı öfkelendirir ve onları ölümcül düşmanlar haline getirirlerdi. Ayların tamamen yok olmasını önlemek için ilk Filipinliler dışarı fırlar. Tencere, tava, davul, zurna çalarak Bakunawa'yı ayları kusmaya teşvik ederler. Bazı rivayetlerde yaratığı uyutmak ve cesur köylüleri onu uzaklaştırmak için rahatlatıcı sesler çıkarmak amacıyla müzik aletleri kullanırlardı. Bakunawa geleneksel olarak sadece bir ay yiyen olarak değil, aynı zamanda insanları da tükettiği için korkunç bir yaratık olarak da tanımlanır. Bakunawa'nın deniz kaplumbağası şeklinde bir kız kardeşi olduğu söylenir. Bu kaplumbağanın yumurtalarını bırakmak için Filipinler'deki bir adaya gittiği ve ancak yerlilerin bunu gözlemleyerek kaplumbağanın her adaya gittiğinde suların iç kesimlerinin daha da derinleştiğini gözlemlerler ve kaplumbağayı öldürmeye karar verirler. Kız kardeşin ölümünü öğrenen Bakunawa denizden çıktı ve ilk ayı tüketti. Buna karşılık insanlar yaratığı doğrudan cezalandırmayı reddeden ancak insanlara tencere ve tavalarla vurarak yüksek sesler çıkarmalarını ve Bakunawa'nın ayı bırakmasını sağlamalarını söyleyen yüce bir tanrıdan müdahale isterler. Hikaye ayın kovulması ve Bakunawa'nın ortadan kaybolmasıyla sona erer. Ama gel gelecek olursak hikayeyi ben size şöyle anlatabilirim. 7 ay geceleri öylesine aydınlatıyordu ki karanlık neredeyse yok olmuştu. İnsanlar geceleri bile gündüz gibi görebiliyor, hayatları ışıkla doluyordu. Ama bu parlaklık derinlerde yaşayan karanlık bir varlığın dikkatini, denizlerin altında kıvrılarak yaşayan devasa ejderha Bakunawa'nın dikkatini çekmişti. Bakunawa gökyüzündeki ayları gördü ve büyülendi. Onların güzelliğine, ışığına, cazibesine karşı koyamadı. Ama hayranlığı zamanla açgözlülüğe dönüştü. Bir gece gökyüzüne doğru yükseldi ve ilk ayı tek lokmada yuttu. Sonra ikinciyi, ardından üçüncüyü. Her defasında dünya biraz daha karardı. Gökyüzündeki ayların sayısı azaldıkça insanların kalbine korku çökmüştü.
En sonunda Bakunawa 6. ayı da yuttuğunda gökyüzünde tek bir ay kalmıştı. Karanlık insanların üzerine kara bir örtü gibi çökmüştü. Dünya buz gibi soğuk, umut neredeyse tükenmiş durumdaydı. Ama insanlar sessiz kalmadı. Davullarını çıkardılar. Tencere, kazan, kaşık, tahta, plastik, akıllarına ve ellerine ne gelirse birbirlerine vurmaya başladılar. Ateş yaktılar, bağırıp çağırdılar. Amaçları tek bir şeydi. Dünya üzerinde ve ona sadece bakmakla mükellef olduğu ay, yani yalnız kalan ayı koruyup Bakunawa'nın son ayı yutmasından vazgeçirmekti. Efsaneye göre o gürültü ve ışıklar karşısında Bakunawa geri çekildi ve son ayı yutamadı. Ve işte bugün hala gökyüzünde o tek ay bize yol göstermeye devam ediyor. Bu yüzden tutulmalar sırasında davul çalmak, ses çıkarmak ve ışık yakmak yüzyıllardır süregelen bir geleneksel olarak yaşar. Bakunawa'nın hikayesi bize ışığın değerini, karanlığın karşısında birlik olmanın önemini ve aynı zamanda birbirimize sahip çıkmanın değerini anlatır. Her dolunayda gökyüzüne baktığınızda belki siz de Bakunawa'nın gölgelerini hissedebilirsiniz. Bugün Filipin efsanesi Bakunawa ve 7 Ay hikayesini anlattım size. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip destek olursanız çok mutlu olurum. Abone olursanız da çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.